İkolojik'ten selamlar. Bugün sizlere çok sevdiğim on numara bir jungle ve çok da severek oynadığım Emily'yi tanıtacağım. Şimdi hazırsanız videoya geçelim dostlar. Amily ile karşınızdayız. Hemen skinleriyle başlıyorum. Şimdi bu Emily'nin normal hali, gayet güzel bir görünüşü var. Biraz seksi bir ablamız. Şimdi e, At Athanor'un en iyisi diye bir kostümü var. Bence e, Emily'nin bütün görünüşünü bozuyor. Ve yani hani öyle bir baktığımızda da ya bir polis kostümü ama yani o kadar bir polis edası da yok. Yani öyle benim çok sevdiğim, e, çok da değer verdiğim bir kostüm değil. Ondan sonra şöyle e, Distopya Fedaisi Tarantula, Tarantula diye bir e, kostümümüz var. Bence gayet güzel. Pelerini cidden çok hoş. Yani burada bunda da e, polis yazıyor ve pelerini harbiden çok hoş. Yani şu görüntü bilmiyorum, benim çok hoşuma gidiyor. Ve e, kostümdeki böyle e, six pack detayları, işte bacaklarındaki detaylar, saçının işte pembe oluşu falan. Bu kostüm benim Emily'nin en sevdiğim ikinci kostümü. Gayet hoş, gayet e, güzel bir kostüm. Çok da seviyorum bu kostümü. Sonra kişisel asistan diye bir kostümü var. Tam <laughs> abi seksi falan dedik. Sekreter kostümü bizi karşılıyor. Ee, ya bilmiyorum. Ee, yine o kadar takdir ettiğim bir kostüm değil. Çok da üzerine konuşmayacağım. Ama alınır mı? Yani hani kişisel zevkler ve renkler tartışılmaz tabii ki. Ama ben o kadar beğenmiyorum. Ondan sonra zıp zıp tavşan var. Ee, LoL oynayanlar bilir. Ee, Riven'ın böyle bir kostümü var. Ee, Ona çok benziyor. O sebepten dolayı o kostümü de çok severdim. Bu kostümü de çok seviyorum. Böyle bir kulağı kırık falan, böyle savaşçı bir hanımefendi. Gerçekten on numara bir kostüm olmuş ki bunun da pelerin detayı gerçekten hoş. Böyle kıvrımlı falan filan tam e, kıyafetine uygun bir pelerin olmuş. Gerçekten hoş. Ama bir kostüm var ki e, tabii ki tartışmayacağım. En güzel kostümü kesinlikle bu. Kozmos Astral Gezgin. Yani ben ben bu skin tarzını çok beğeniyorum. Bunu Level'de de bu skin tarzında bir kostüm vardı. Ee, ve onu da çok beğeniyordum. Gerçekten bu skin e, hakkını veren, Emily'yi gayet değiştiren, e, oyun içi animasyonları değiştiren güzel bir kostüm. Şimdi hiç bekletmeden hemen skinlerine, skilllerine geçiyorum. Duello diye pasifimiz var. Ee, Amily bir insanı tek bulduğunda, tek bir hedefi vurduğunda Amily yüzde elli ek hasar veriyor. Yani çok basit. Birini herhangi bir insan, minion falan filan kimse yokken, tek başınayken, hedef tek başınayken bulursanız yüzde elli daha az hasar veriyorsunuz. Vurduğunuz bütün hasarın üstüne bir de yüzde ellisini vuruyorsunuz. Birinci skillimiz tekme bıçağı. Şimdi birazcık karışık.
Ee, aslında normalde çok basit. Amily bıçak fırlatıyor. Bıçağından şey bir tekmesinden bir bıçak fırlatıyor. Bu bıçak eğer bir rakibe çarparsa bir kere sekiyor. Ama ortada minyonlar ve rakipler varsa onlara dört defaya kadar sekebiliyor ve yüz elli fiziksel hasar veriyor. Aynı zamanda hareket hızını bunu bu bıçağı attığında bir saniyeliğine yüzde otuz arttırıyor. Sonrasında bu bıçak geri döndüğünde bu bıçak e, geri döndü. Ondan sonra üç saniyeliğine yüzde yirmi hareket hızı kazanıyor. yüzde on beş saldırı hızı kazanıyor. Ve e, bu bıçak geri döndüğünde yine belli bir süre yüzde sekiz kadar kendi canını geri kazanabiliyor. Ondan sonra ve şöyle de bir detay var. Bekleme sürelerinde bıçak mesela skill'e attık, bıçak çarptı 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 geri döndü. Skill'imizin bekleme süresi yüzde otuz azalıyor. Söylemeyi unuttuğum bir detayda skill'i bir hedefe fırlattığınızda hedefin hareket hızını da yüzde elli yavaşlatıyoruz. Yani skill gerçekten çok fonksiyonlu. Sadece bir kere basıyorsunuz ama bastıktan sonra oynadığınız ve bıçak size geri döndükten sonra ne yapmanızı bilerek oynadığınız tabii ki değiştiriyor. Yani bıçağı attınız, ondan sonra tabii ki hasarınızı vuruyorsunuz ama sonra bıçak size geri döndüğünde aslında hedefin üzerine daha çok gitmeniz gereken zaman olduğunu fark ediyorsunuz. Combo. Combo skillimizde Amily böyle bacaklarıyla bir combo yapıyor. Ee, ilk saldırısı seksen fiziksel hasar veriyor ve Emily'nin ikinci vuruşu rakibi havaya fırlatıp indiriyor. Yani indir kendi iniyor tabii, <laughs> sadece bir havaya havaya fırlatıyor ve bu ikinci vuruşu da normal saldırısına ek olarak seksen fiziksel hasar vuruyor ve bunun bir pasifi var. Ee, Amily saniye başına maksimum canının maksimum manasının yüzde birini geri kazanır. Yani her saniye bu skill'i kullanırken yüzde birini geri kazanıyor ve savaş dışına çıktıktan sonra on, ya yüzde on değil on hareket hızı kazanıyor. Bu yüzde on olmamasının sebebi yani çok da matah bir şey değil <laughs> anlamında söyledim o hareket hızını. Ve ultisi, ultimizde e, bir patlama etkisi yaratıyor. Amily böyle olduğu yerde bir patlıyor. Tabii bunu kullanırken hareket edebiliyorsunuz. üç yüz büyü hasarı veriyor ve bize ekstra olarak yüz saldırı hasarı ve elli hareket hızı kazanıyorum. Yani ne oluyor? Bakın tekrar söylüyorum, yüzde elli değil, bizim hareket hızımıza elli puan ekleniyor ve fiziksel saldırımıza da yüz puan ekli-, ekleniyor. Burada elli hasarın karşı bağışıklı hale gelir. Ee, bunu tam çözemedim. <laughs> Ne demeye çalıştım çünkü bence kötü çevrilmiş, elli hasarına karşı bağışıklı hale gelir. Ee, bunu inanın ben de bilmiyorum. Öfkeliyken ayrıca sekiz saniye boyunca her saniye altmış büyü hasar verir. Yani bu da ne demek? Ee, sekiz saniye boyunca sürüyor bizim bu ultimiz. Yani Amily patladı ve öfke haline geçti. sekiz saniye sürüyor ve bu her saniye yakındaki rakiplere altmış büyü hasarı devam ediyor. Yani siz adama bir yandan vururken sizin sadece ultinizin pasifinden altmış, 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 altmış diye sekiz saniye boyunca vuruyor. Puanlarımı bu şekilde yaptım. Biraz fiziksel dayanıklılığım var. Biraz büyüye karşı dayanıklılığım var. Genelde fiziksel hasara yönelik bir build. E, büyü hasarı, ultimizin büyü hasarı vurması Emily'ye büyü hasarı çıkılır mı sorularına e, bir yanıt olsun. Büyü hasarı genelde çıkılmaz ama tabii ki abi ne kadar büyü hasarı çıkarsak ultimiz ne kadar vurur, adam tekleyebilir miyiz diye sorarsanız onu da deneriz. <laughs> Ama e, büyü hasarına yönelik değil, daha çok e, off tank diye tabir edeceğimiz bir e, ekipman setim var. Bu ekipman setim benim yine sabittir. Eğer çok fazla karşıda tabii büyücü varsa e, bu ekipman setinden bir iki eşya değişebilir. Yine büyü e, savunmasına karşılık değişebilir. Arkalarım bu şekilde. Kritik e, hasarım var, zırh delmem var, hareket hızım var, saldırı hızım var ve normal saldırılarım var. Her şeyden biraz biraz çünkü e, biliyorsunuz hareket hızı Emily'de çok önemli. Çünkü hareket hızıyla oynanan bir hero. Sürekli sağa sola koşan bir hero. Aynı zamanda jungle olan bir hero. E, ve ta, ta, takdir edersiniz ki bacaklarıyla <laughs> savaştığı için hareket hızı hani direkt otomatikman önemli oluyor hero'da. Sihir kısmında bu şekilde. Sihir kısmında yine kameramı kapatacağım. Kameramı kapattığımda da hatta burada videoya bir beğeni, bir yorum, bir de like atarsanız çok sevinirim. Hala abone değilseniz de abone olursanız çok sevinirim. Beğeni ve like aynı şey. Bunu neden iki kere söyledim ben de bilmiyorum. Hemen sihir kısmında kameramı kapatıyorum. Burada videoyu dondurup bakabilirsiniz. Buradan sihir kısmınızı dizebilirsiniz arkadaşlar. Şimdi en sevdiğimiz kısma geçeceğiz. Gameplay kısmında görüşmek üzere. Orman item'ımızı aldık, başladık. İkinci skill'imizi açtık. Blue'umuza doğru gidiyoruz. Saniye otuz olunca adamlara dalacağız. Adamlara diyorum, Blue'ya dalacağız ama saniye otuz olunca herkese dalarım.
Family above all.
Bakıyoruz takıma, takımda kim var kim yok bakmadım. Viralar, Zefiler, Sukutlar, Peuralar, Elsular falan filan. Saniyede otuz olmuş, hiç demiyorsunuz ki saniye otuz oldu. Kanka ne yapıyorsun ya, sen bunu benden alabilir misin?
I don't know much, but I know how to kill.
Sen aklın buna zikrediyor mu ya? Al, aldın şu an kanka. Çok iyisin. Oo. Oo. Kanka gelsenize buraya doğru. Bana bir yardım eyleyin. Ben şuradan şunu alayım. Ha okey tamam. Biri orada flash'ını da attı. Harika oldu. Ben şuradan canımı da yenilerim. Nasılsa benim birinci skillim bana yüzde sekiz can vermiyor mu kardeşim her geri döndüğünde? Benim için problem yok. Siz düşünün.
Both hate and love are weapons in my arsenal.
Bak hop geri döndü yüzde sekiz. Abi hack gibi bir şey, böyle bir şey olamaz. yüzde sekiz çok fazla. Yani ben oynuyorum tamam, hoşuma gidiyor ama çok fazla. Karşıma geldiğinde hoşuma gitmiyor.
Bakıyorum siz neler yapıyorsunuz. Elsu sen orayı kayıtlar kayıtlar orada bir şeyler yaparsın kardeşim.
I don't know much, but I know how to kill.
Git biraz hasar vur. Ondan sonra adamın içinden geç. Bizim Mira niye e, adamın midi taptayken bizim midde takılıyor ve hiçbir şey eylemiyor.
My burden is my strength.
Hmm, Ejder'in çıkmasına da dokuz saniye var. Ee, Zephys de orada. Benim seriden şunu alıp oraya doğru yola çıkmam lazım. Çünkü orada tahminimce kavga çıkacak. Hadi. Ah cana bak.
I don't know much, but I know how to kill.
Kankam. Senin buraya itmeni izin veremem.
You're in trouble now.
Kankalar olmaz. Sen de ejderi almamışsın. Okey tamam. Sana ben bu kuleyi dokundurtmam. Yapacak bir şey yok. Şurası biraz tehlikeli diyorum sana. Bir tık geri çekilmen gerekebilir. Ben sakin sakin farmımı yapmaya devam ediyorum. Hop. Yukarıda kavgam var. Ben bence bu violetleri bir şekilde alırız ha şu an. Oradan da çıkar ejderi alırız. Aha harika. Girdim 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 buradayım buradayım. Beni görün.
Gonna hurt.
Beni görün. Elçin niye bizi görmüyorsun? Gör gör beni gör.
Stop right there! Feel my fury!
Şöyle hop. Harika. Bakın sakin sakin oynadım. Birinci skillimin avantajını kullandım. Bana canman verme.
Family above all.
Buna dive da gireriz. Ama bize dive girmemize izin vermez. Zephys geliyor. Kanka ooo yine adam burada. Neler oluyor hayatta? Keşke her gün aynı kalsa kalsa. Vurdun mu lan sen oraya? Yok vurmamışsın. Alo, ejder mejder alıyorlar. Babacım ne yapıyorsun ya?
Live in the sun or die in the shadows.
Siz ejder alıyorsunuz da bizim süküt nerede? Kanka bizim bu ejderi salmamız mı lazım? Yok benim buradan çıkmam lazım. Benim en serisinden buradan çıkmam lazım. Ne şuradan farmları falan da alayım ki. Kanka sen kuleyi mi blok ettin gerçekten ya? Yaptın mı yani böyle hareketler? Ah hadi vur kule. Helal tamam o bende kaldı. Çocuk güzel oyun. Ben de diyorum kule niye vurmuyor? <laughs> Adam skill'lerinden kuleyi bloke etme almış. Biz jungle'ımızı dönmeye devam ki. Ama bir aşağıya bakmamız gerekiyor. Bakayım durumlar ne? Helal lan Elsu sana. Kanka ben onu size yedirtmem.
Both hate and Love are weapons in my arsenal.
Hatta ben sizi yerim burada.
Fury!
You have defeated an enemy.
Kanka bana yardım. Ne olur yardım. Teşekkür ederim sonunda bana yardım ettiğiniz için. <laughs> Sukut. Sukut enteresan kasa abi. Adam görmüyor. Şuradan hemen jungle'ımı da alayım. Oradan Zeps'i kesmemiz mis gibi oldu. Bakın base atmıyoruz.
An enemy has been defeated.
Ee, çünkü biliyoruz ki canımız dolacak. Bak. Oh, canımız bir daha doluyor. yüzde sekiz. Redimizi de aldık. İyi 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 iyi. Şu an güzel bir oyun çıkarıyoruz. Bak, bir can daha geldi. dört saniye sonra bir can daha gelecek. Buradan dört yüz canımızı da aldık. Hop şuradan beş yüz canımızı da aldık. Blue'yu da alacağız.
Both hate and love are weapons in my arsenal.
Ondan sonra Elsu'ya yardıma gideceğiz. Elsu'ya yardıma direkt gitmemiz gerekli.
An ally has been defeated.
Hmm. Elsu kankam sen buraya gelebilir misin? Ben şimdi size bu kuleyi aldırtmam. O yüzden şurayı bir tık agresif oynayacağım. Hop.
You're in trouble now.
Ultimate!
Sana dive.
Your team has destroyed a tower.
Bak. Orada o tekmeyi bir çıkarabilseydim, böyle bir çıkarabilseydim çok iyi olacaktı ya. Aga be. Sağlık olsun. Neyse neyse güzel oynadık orayı. Aa ejder. Ha, ejderi almışlar lan. Ejder kim ne ara aldı? Ben ejderi görmedim. Biz mi aldık lan ejderi yoksa? Bilmiyorum. <laughs> Vallahi, vallahi görmedim. Kimin aldığını. Ha Sükut demi şey Sükut diyorum. Zepis demin demek ki oraya gelmeden önce ejderi aldı.
Ning Ching Hora Ning Ning.
Aga be kaptırdık. Ulan ejdere bir oynayacağız oynayacağız oynayamadık ki. Aha yine orada. Burası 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 kankam burası burası. Gel gel Vira gel benimle. Vira alo gel kral.
My burden is my strength.
Hadi. Tamam. Sıkıntı yok. Bizim çocukları kurtardık. Üstüne adamları kışkışladık. Bakın taktiksel oynuyorum. Yani sürekli kit peşinde koşmuyorum. Kanka sen olmaz ki öyle bir hareket. Ayıp olur.
An ally has been defeated.
Ben seni göndermem ki oralara.
You have defeated an enemy.
Hop. Hop.
Var mı bana yardım?
The sun.
Ya bizimkiler çok korkak oynuyor ya. Mesela ben adama dalıyorum.
You have been defeated.
Orada böyle dolaşıyorlar ya. Gir içlerine, anladın mı? Bu kadar ürkek oynamanın anlamı yok. Yani şöyle bir şey vardır. Her zaman ne kadar cesur oynarsanız, hasarınızı bilirseniz, kendinizden emin olursanız daha net oynarsınız. Daha güzel olur. dört bin üç yüz, karşı Zeps'in de parası neredeyse, nitekim öyle.
She needs Valor.
Artık şu ejderhayı istiyorum. O yüzden bir daha topside'a çıkacağım. Ee, bu arada Yena gelip bot lane'lerine yardım ettiği için Scoot da kulesini almış ama Scoot'un da artık gelip yardım etmesi lazım. Ve bizim çocuklar öldüğü için bir ejder daha kaçırmış durumdayız.
An ally has been defeated.
Arkadaşlar böyle e, bazen yanlış şeyler söylüyorsam kusuruma bakmayın. Çünkü e, spora başladım. E, bir böyle bir zayıflama hevesim var. <laughs> Bu kaynaklı, bu sebepten dolayı, kaynaktan dolayı diyorum bak şimdi de, e, bugün çok yorgunum.
Live in the sun or die in the shadows.
Birazcık yoğun bir günüm geçti. Ama tabii ki yarına video yetiştirmem lazım. Kanka ben buradan uzayayım be. Ben buradan uzayayım be.
This is gonna hurt.
Hah. Aslında Vira güzel oynadı orayı da o kadar hasar vuracağını tahmin etmedim.
My burden is my strength.
Çünkü dedim ya biraz gergin oynuyorlar. Kanka şu adama girelim. Bu adamı harcarız. Harika.
You have defeated an enemy.
Direkt tek. Tek moruk. Daha aşağısı kurtarmıyor. Bize gelişi tek. Kanka teşekkür ederim. Pera neler yaptın sen? Adamsın adam.
Defeated an enemy.
Hayatımızı nasıl kurtardı gördün mü? Orada öleceğime emindim.
An enemy has been defeated.
Şimdi şu kuleyi de alırsak bizim için çok iyi olacak.
An ally has been defeated.
Ben kuleye odaklanacağım.
Your team has destroyed a tower.
Aa nasıl öldüm lan?
Ultimate.
Kanka sen orada ona vurdun mu ya? Ona vurmasaydın keşke. Ben direkt oradan kuleye odaklanırız.
Live in the sun or die in the shadows.
Kaçarız diye düşünmüştüm. Bir ejder daha var. Ben o ejderi de istiyorum artık. Yani bir ejder almam lazım bir jungle olarak. Ama ve lakin takımım benle değil. İşaretleyelim. Atak abisi. Aa Violet ne yapıyorsun lan? Sen öldün.
An ally has been defeated.
My burden is my strength.
An enemy has been defeated.
E sen ölmedin.
Flash'ı varmış. Allah'ım şu flash oyundan ne zaman kaldırılıyor ya? Artık kaldırılsa da kurtulsak.
Your tower has been destroyed.
Aa şimdi de bana geliyorlar. Nefis de bana geliyor.
You're in trouble now.
Kankalar buraya bir gelin. Şuraya bir destek. Harikasınız. Harikasınız.
You have been defeated.
Abi Elsu nerede? Vira nerede?
An enemy has been defeated.
Hadi lan Scoot. Şeyler yap. Helal sana. Tamam güzel. Kurtardım mı o çocuğu?
Enemy has been
Scoot kaç oradan. Helal olsun oğlum sana. Hala niye dönüyorsun oraya?
double kill.
Süpersin. Tamam. Aynen öyle.
Shut down.
Süpersin. Bir hareket daha. Süper süpersiniz. Bakın mis gibi T P kazandık. Mis gibi.
Enemy has been defeated.
Ejderhaya girin şimdi. Pira gerçekten çok güzel oynuyor. Şiir gibi oynuyor adam. Efsane yıl basıyor. Ben şuradan Dragon'a bir tane vuracağım. İlk stun'ını bekledim. Ondan sonra girdim içeri. Buradan sonra ya Allah ne verdiyse. Bu yine stun vuruyor mu?
An enemy has been defeated.
Aa kim var lan orada? Kanka sen bizim çocuklara neler yapıyorsun? Hayırdır lan size? Seni de yedim ki ben.
You have defeated
Hayırdır ama öyle olmaz ki.
double kill.
Bakın bir T P ile işler ne hallere geldi. Violet sen beni fightlarsın gibi geliyor bana.
Your team has destroyed a tower.
Ama şöyle senin ağzına bir tek atarsam, şuradan da hareket hızımı alır kaçarsam müthiş oynamış olurum.
Your team has destroyed a tower.
Aa yo yo burada base falan olmaz. <laughs> Şimdi direkt rakip jungle'a gireceğim. Canım çok az olduğu için riske atmak istemiyorum. Boşu boşuna hem K D'm bozmama gerek yok.
Your team has destroyed a tower.
Ee, ama zaten burada oyunun A bittiğini göreceğiz, göreceğiz, görmemiz lazım. Kanka seni buradan da hemen alalım. Ve oyunun bittiğini göreceğiz. Gerçekten e, Amily çok güçlü bir jungle. Hem fight'ta iyi bir tank. Yani çok müthiş tanklayamıyor tabii ki. Yani bir işte e, Thor gibi değil. Ama gerçekten e, tanky bir hero ve belli bir hasar tutabiliyor. Üstüne fight'tan A D carry'yi, işte jungle'ı, mid'i çok rahatlıkla çıkarabiliyor. Gerçekten efektif bir karakter. Oynamanızı tavsiye eder miyim? Kesinlikle ederim. Ee, videomuz bu kadardı. Videoyu beğendiysen bir beğeni bir de yorum atmayı unutmazsan çok sevinirim diyorum. Görüşmek üzere.